Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Alper Köycü. Bugün vestibüler sistem ve hastalıkları dersimizin 6. bölümünü yapacağız. Bu bölümde vestibüler sistemi değerlendirme yöntemlerini konuşacağız. İlk testimiz Valsalva testi. Frenzel gözlüğü takılmış hastaya 15 saniye süreyle Valsalva manevrası yaptırıldığında vertigo ve nistagmus ortaya çıkması durumunda kranioservikal bağlantıda bir anomali veya bir perilenf fistülü akla gelmelidir. Dış kulak yoluna art arda pozitif ve negatif basınç verilerek timpanik membranı izleyen dönemde labirenter sıvıların hidrodinamiği etkilenerek vertigo ve nistagmus ortaya çıkabilir. Bu testte alınan pozitif sonuç perilenf fistül tanısı açısından anlamlı kabul edilirken negatif sonuç hastalığı ekarte ettirmemektedir. İşitmenin değerlendirilmesi baş dönmesine sebep olabilecek bazı hastalıkların ayırıcı tanısı için yararlı olabilir. Bu amaçla yatak başında veya poliklinik şartlarında fısıltı, parmak sürtme gibi uyaranları verilerek veya Rinne-Weber, Schwabach gibi diyapozon testleri yapılarak gerçekleştirilebilir. Şartlar uygun olduğunda ise tam bir odyometrik inceleme gerekecektir. Tek taraflı işitme kayıpları periferik vestibüler hastalıklar lehine yorumlanabilir. Ancak bu bir zorunluluk değildir. Merkezi sinir sistemini ilgilendiren patolojiler dışlanmalıdır. Bir başka deyişle baş dönmesi veya dengesizliği olan hastada işitme ile ilgili herhangi bir durumun var olması baş dönmesi veya dengesizliğin sebebinin mutlaka periferik olduğu anlamına gelmez. Denge bozukluğu ile başvuran hastalarda duruş yürüyüş testleri de yapılmalıdır. Romberg testi, topuk burun yürüyüş testi, adımlama testleri ve Past Pointing testi gibi testlerle proprioseptif ve vestibüler spinal sistemdeki statik dengesizlikler belirlenebilir.
Bu testler dengeyi sağlayan 3 ana unsurun yani vestibüler sistem, görme sistemi ve proprioseptif sistemi değerlendirmektedir. Gözlerin kapatılmasıyla görme sisteminin denge üzerindeki etkisi ortadan kaldırılır. Geriye kalan vestibüler sistem ve proprioseptif sistem ne derece etkin işlev gördüğü anlaşılmaya çalışılabilir. Pozisyonla ilişkili baş dönmesi tarif eden hastalarda vertigo ve nistagmusu ortaya çıkarmak, değerlendirmek ve tanı koymak için çeşitli pozisyonel manevralar uygulanır. Aktif baş dönmesi, bulantı ve kusması olan hastalarda akut tablonun yatışması beklenebilir. Hasta testleri tolere edebilecek düzeye geldiğinde ise testler yapılır. Aktif baş dönmesi olmayan hastalarda ise pozisyonel testler sırasında baş dönmesinin tetiklenebileceği, bulantı kusma ile hastaların kendini kötü hissedebileceği unutulmamalıdır. Her semisirküler yarım daire kanalı için farklı test yöntemi mevcuttur. Bu şekilde posterior yani inferior yarım daire kanalının manevrası gösterilecektir. Pozisyonel manevralarda en sık uygulananı BPPV'nin en sık sebebi olan posterior semisirküler kanalda kullanılan manevra olan Dix-Hallpike manevrasıdır. Bu manevraya başlamadan önce hastaya bilgi verilmelidir. Hasta uygun bir sedye ve yatağa veya yatağa ayakları uzatılarak oturtulur. Hastanın baş kısmı yatağın baş kısmına uygun şekilde ayarlanır. Sağ posterior semisirküler kanal için hastanın başı karşıya bakacak şekilde 45 derece sağa doğru çevrilir. Bu şekilde hastanın sağ posterior ve sol anterior kanalı test edilebilir. Hastadan boynunu kasmaması, başını rahat bırakması istenir. Daha sonra hasta hızlıca arkaya doğru yatırılır. Yatar pozisyona geldiğinde ise hastanın başı yatay düzlemden 30 derece kadar aşağıya sarkıtılır. Hasta bu pozisyonda başını oynatmadan 30 saniye kadar bekletilir. Vertigo hissetmediği zaman ya da nistagmus geçtiği zaman hasta tekrar ilk pozisyona getirilir. Daha sonra baş diğer tarafa doğru 45 derece çevrilerek sol posterior kanal ya da sağ anterior kanal test edilir. Testin tüm aşamalarında hastanın başı testi yapan kişi tarafından desteklenir.
Posterior kanal BPPV durumunda hasta yatırıldıktan birkaç saniye sonra nistagmus ortaya çıkar. Buna latans göstermesi denilir. Nistagmusun hızlı fazı altta kalan kulağa ve superiora doğru, yani geotropik torsiyonel bir nistagmustur. Nistagmusun şiddeti kanal içindeki parçacıkların ve endolenfin hareketi yavaşladıkça azalır ve genellikle bir dakikadan kısa sürede kaybolur. Nistagmusun süresi kupololityaziste bir miktar daha uzun olabilir. Hasta oturtulduğunda tam ters yönde bir reverse nistagmus görülecektir. Manevra üst üste tekrarlanırsa her seferinde nistagmusun şiddeti ve süresi kısalır. Bir başka ifadeyle nistagmusta yorgunluk görülür. Dix-Hallpike testi sırasında başını yeterince ekstansiyona getiremeyecek olan hastalarda yan yatırma yani side lying test uygulanabilir. Bu testte hastanın başı test edilecek kanalın tersi yönünde 45 derece çevrilir ve hasta sol posterior semisirküler kanal için sol tarafa doğru yatırılır. <clears throat> Lateral kanal için ise hasta sedyede başının altına yastık alacak şekilde 20-30 derece yatay düzlemden yukarıda yatırılır ve baş laterale 90 derece çevrilerek test yapılır. Bu pozisyonda bir dakika kadar beklenerek vertigo ve nistagmus gözlenir. Daha sonra baş yavaşça orta hatta alınır ve hızlıca karşı tarafa çevrilerek diğer tarafın lateral kanalı da böylece test edilir. Lateral kanal BPPV'sinde baş hem sağa hem de sola çevrildiğinde kanal içinde ileri geri hareket eden debris nedeniyle vertigo ve nistagmus görülebilir. Nistagmusun süresinin ve hastanın yıkınmalarının baş tutulan kulak tarafına doğru çevrildiğinde daha kötü olduğu düşünülmektedir. Nistagmusun yönü ise kanal içindeki debrisin serbest veya kupulaya yapışık olmasına göre değişir. Lateral kanal kanalolitiyazisinde geotropik nistagmus görülürken kupulolitiyazisinde ise ageotropik yani yer çekiminden uzağa doğru bir nistagmus görülecektir. Anterior yarım daire kanalında ise posterior kanaldakine benzer manevralarla nistagmus görülür. Ancak nistagmusun yönü aşağı veya aşağı ve torsiyonel veya bazen saf aşağı yönlü olabilir. Nistagmusun latensi süresi ve tekrarlayan manevralarla yorgunluk göstermesi posterior kanal BPPV'sine benzerdir.
Pozisyonel testlerde her zaman tek bir kanal tutulumunu net olarak gösteren sonuçlar alınmayabilir. Örneğin anterior ve posterior kanalların her ikisinin tutulduğu olgularda saf torsiyonel nistagmus gözlenebilir. Bazı hastalarda kupulada ya da kanal içinde sıkışan debrisin harekete geçirilmesi, serbestleştirilmesi amacıyla mastoid bölgeye titreşim uygulanarak bu testler yapılabilir. Tüm pozisyonel testlerde sorunun pozisyonel vertigo olduğuna karar verilmeden önce nistagmusun test edilen kanala uygun karakterde olması, latens göstermesi, belirli bir süre içinde olması, tekrarlayan manevralarla yorgunluk göstermesi özellikleri aranmalıdır. Bu özelliklerden herhangi birinin olmaması durumunda merkezi sinir sistemini ilgilendiren patolojiler de akla getirilmelidir. Özellikle de nadir görülen anterior kanal BPPV tanısı konulurken dikkatli olunmalıdır. Daha önce belirtildiği gibi çoğu hastada öykü, fizik muayene ve yatak başında uygulanabilecek testlerle tanı konmaktadır. Ancak bazı hastalarda daha ileri testler gerekebilir. Bunun için elektronistagmografi veya videonistagmografi kullanılabilir. Bu testler göz hareketlerinin ve nistagmusun kayıt edilmesi temeline dayanır. Elektronistagmografide göz hareketlerini tespit etmek için gözlerin etrafına elektrotlar yapıştırılır. Göz kürelerinin hareketleri bir grafik üzerinde kaydedilir. Videonistagmografide ise gözlük şeklinde takılan video kameralar kullanılır. Göz kürelerinin hareketleri hem monitöre yansıtılır hem de grafik kayıtları haline dönüştürülür. Standart bir ENG ve VNG testi sırasında yapılan testler, spontan nistagmus kayıtları, değişik yönlere bakış sırasında kayıtlar, sakkatlar, smooth pursuit, optokinetik takip kayıtları, Dix-Hallpike ve pozisyonel testler sırasındaki kayıtlar ve kalorik testten oluşmaktadır. Spontan nistagmus, görsel fiksasyon varlığında ve fiksasyon ortadan kaldırılarak bu test bataryasında bakılabilir. Görsel fiksasyon sağlamak için gözlüğün içinde yakılan bir küçük ışığa veya dışarıda beliren bir hedefe bakması istenebilir. Karanlıkta Frenzel gözlükleri ile veya VNG gözlüklerinin kapakları kapatılarak görsel fiksasyon ortadan kaldırılmış olur. Bakış testlerinde hastanın tam karşısındaki ve orta hattın sağındaki, solundaki, aşağısındaki ve yukarısındaki verilen hedeflere bakışları sırasında göz hareketleri kaydedilir. Hasta gözünü orta hattan her yöne doğru 30 dereceye geçmeyecek şekilde hareket ettirir. Spontan nistagmus ve bakış testlerinde nistagmusun varlığı ve özellikleri incelenir.
Bunun dışında sakkat testleri hastalara uygulanabilir. Sakkat testlerinde hastadan başını sabit tutarken ışıklı çubuk üzerinde orta hattın sağında ve solunda sıçrayıcı şekilde beliren ışık hedeflerini gözleriyle yakalaması istenir. Hedefi yakalamada 200 milisaniyeye kadar olan gecikmeler normal kabul edilir. Sakkadik göz hareketlerinde yavaşlama, gecikmeler, dismetri, flutter, laterale itilme, internükleer oftalmopleji gibi anormallikler olup olmadığı gözlenir. Sakkat traselerindeki anormallikler merkezi sinir sistemi ile ilgili bozukluklara işaret etmektedir. Smooth Pursuit testinde ise hasta başını sabit tutarken ışıklı çubuk üzerinde orta hattın sağına ve soluna doğru salınarak ritmik şekilde ve değişik hızlarda hareket eden ışığın takip edilmesi istenir. Salınım dalgasının amplitüdü 30 derece, frekansı ise 0,2-0,7 Hz arasında değişebilir. Smooth Pursuit de yine merkezi sinir sistemi hastalıklarına işaret eder. Bunun dışında optokinetik test bu bataryada kullanılabilir. Yine baş sabitken ışıklı çubuk üzerinde arka arkaya beliren ve sağa sola doğru sürekli kayarak hareket eden hedefleri takip edilmesi istenir. Takip için ışıklı çubuk yerine bir görüntü alanına yansıtılan alıcı görüntüler de kullanılabilir. Optokinetik testte bozukluk olması durumunda yine merkezi sinir sistemi patolojilerine işaret edilir. ENG ünitesinin son parçası ise kalorik testtir. Kalorik test dış kulak kanalına soğuk ve sıcak uyaran, bu su ya da hava olabilir, verilerek lateral yarım daire kanalı uyarılır. Kulağa sıcak uyaran verildiğinde lateral yarım daire kanalı içindeki endolenfte ampullaya doğru göreceli bir akım ve uyarı artışı olacaktır. Soğuk uyarı verildiğinde ise ampulladan uzağa doğru göreceli bir akım ve uyarıda azalma olacaktır. Kalorik test tek başına uygulanabileceği gibi ünitenin bir parçası olarak da uygulanabilir. Kalorik test sırasında hasta konforunun bozulabileceği, vertigo, bulantı ve kusma gibi rahatsızlık verici semptomların ortaya çıkabileceği unutulmamalıdır ve hastaya bu konuda bilgi verilmelidir. Testten önce dış kulak yolunun temiz ve zarların sağlam olmasına dikkat edilmelidir. Kulak zarında perforasyonu olan hastalarda su ile kalorik test yapılmaz.
Test sırasında lateral yarım daire kanalının mümkün olan en fazla şekilde uyarılması için hasta yatar pozisyonda iken başı yere 30 derece açı yapacak şekilde fleksiyona getirilir. Normal bir kulağa sıcak uyaran verildiğinde bu su için 44 derece, hava için ise 50 derecedir. Uyarılan kulağa doğru hızlı fazı olan bir nistagmus ortaya çıkacaktır. Soğuk uyarıda ise su için 30 derece, hava için 24 derece kullanılır ve uyarı verildiğinde uyarı verilen kulağının karşı yöne doğru bir nistagmus ortaya çıkacaktır. Kalorik testlerde uyarım 0.002 ile 0.004 Hz'lik bir düşük frekanslı dönmeye karşılık gelir. Bu nedenle düşük kalorik cevabın yokluğu yalnızca labirentin düşük frekanslar için cevabının olmadığını gösterir. Bir tarafta sıcak veya soğuk uyaranlarla ortaya çıkan nistagmusun zayıflığı o tarafta periferik vestibüler bozukluk olduğunu düşündürür. Ancak özellikle vestibüler sinirin beyin sapına giriş bölgesini etkileyen merkezi sinir sistemi ile ilgili bazı hastalıklarda da kalorik cevaplarda bozukluk görülebileceği unutulmamalıdır. Kalorik yanıtın normal veya simetrik elde edilmesi periferik sistemin tamamen normal olduğunu kanıtlamaz. Çünkü bu testte periferik vestibüler sistemin özellikle horizontal yarım daire kanalı uyarılabilmekte ve bu organda tüm frekanslar da test edilememektedir. Bunun dışında denge sistemini değerlendirmek için rotasyon sandalyesi kullanılabilir. Bu sandalyenin frekansı 0.01 Hz ile 1 Hz arasında değişmektedir. Bu nedenle tek taraflı fonksiyon kayıplarını değerlendirirken önemli bir tamamlayıcıdır. Baş sallama testi. Bu testte hasta oturur pozisyonda hastanın başı her iki tarafa doğru ritmik ve hızlı şekilde sallanır ve bu 15 ila 40 saniye süreyle yapılır. Baş sallanırken görsel fiksasyon olmamalıdır. Hastanın gözleri kapalı veya Frenzel gözlükleri takılı olmalıdır. Sallama bittikten sonra hastadan gözlerini açarak hedefe bakması istenir. Normalde baş durduktan sonra gözler hedefte sabitlenebilir. Ancak tek taraflı bir labirent hasarı varsa hasarlı olan tarafın karşı tarafına doğru en az 5 saniye süren bir nistagmus görülür. Bilateral simetrik kaybı olan hastalarda da test normal sonuç verebilir. Merkezi sinir sistemi lezyonlarında ise hasar olan tarafa doğru nistagmus görülür. Baş sallama testi tek başına uygulanabileceği gibi yine ENG-VNG ünitesinin bir bileşeni olarak da uygulanabilir.
Bugünlük dersimizin sonuna geldik. İyi günler diliyorum arkadaşlar.